Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım, sevgili velilerim. Bugün i sesimizi tanıyacağız, hissedeceğiz, kavrayacağız. Ondan sonra yazma ve hece kelime okuma çalışmalarına birlikte geçeceğiz. Benimle beraber tekrar edelim lütfen. Evet, gelen resmin içindeki i sesini öncelikle anlamaya çalışalım. Evet, iz. Evet, hemen başta bakın. İz, iz, it, it, it. Başlangıçta. İn, in mağara anlamında değil mi? Ayının ini. İn, i, in. İki. İ bakın başlangıçta. İ, ki derken sonda da var. İ, ki, iki. İğne. İ başlangıçta bakın. İğne, iğne. İlaç. Evet, ilaç. Evet, başta bakın. İlaç, ilaç. İlik, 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 ilik. İ başta da var. Li derken ortada da var. İlik. İncir, incir, incir. Başta bakın i, in, cir derken ortada da var. İplik, iplik, ip başlangıçta bakın ip, lik derken ortada da var. İnek, inek, inek. Başta bakın inek. Bir, bir. İ sesini dinleyelim lütfen. Bir, bir ortada var. Nine, nine, ni ortada i sesimiz var değil mi? Nine. Pide, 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 pi ortada var. Şişe, şişe, şişe ortada bakın. Şişe.
Evet, dikkat edelim. Kedi. Nerede? Kedi derken en sonda. Kedi. Kedi en sonda. Emzik. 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 Emzik derken ortada yine. Çim. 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 Çi derken bakın ortada i sesimiz var. Dil. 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 Bakın d başlangıçta. Dil. Sonda da yok. Ortada değil mi? Dil. Diş. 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 Di derken ortada. Gemi. Gemi. Gemi derken sonda. Gemi sonda i sesimiz var. Şimdi başta, ortada, sonda i sesini hissettik, tanıdık sevgili öğrencilerim. Şimdi resimleri bu sefer kendimiz buluyoruz. Zil. Zil. Bakın i ile başlamıyor değil mi? Zil. Sonda da yok. Zil derken nerede var? Ortada i sesimiz var. Mavi kelimesi. Bakın mavi başlangıçta var mı? Yok değil mi? Ma var mı? Yok, hayır. Ma vi derken en sonda çıkan ses nedir? İ sesidir. Ma vi en sonda. Cips. Evet, çoğunuzun yediği cips. Bakın C, C, C başlangıçta i sesi yok. Cips. Evet, ortada değil mi? C sesinden sonra. C derken ortada i sesimiz var. Cips. Evet, bu çini. Dikkat edelim. Çini. Ç. Başlangıçta var mı? Hayır. Çi derken ortada var. Başka var mı? Çi, ni derken sonda da i sesimiz var. Evet, ilaç. İlaç. Ç. Sonda var mı? Hayır. İ hemen başlangıçta değil mi? İlaç. O. Çivi. Ç. Başlangıçta var mı? Hayır. Çi derken ortada çi. Tekrar bakalım. Çi, vi derken sonda da İ sesimizi duyuyoruz. Tekrar edelim. Ç başlangıçta yok. Çi ortada var. Vi derken sonda da İ sesimiz var sevgili öğrenciler. Evet, İ sesimizin hemen arkasından şimdi burada uzatmayalım. Arkasından hemen çekiyorum. İ sesinin yazılışı. Bakın yukarıdan aşağıya birinci aşama çizeceğiz. Kalemi kaldıracağız. Daha sonra da ikinci aşamada noktamızı koyacağız. Büyük olan İ sesi de aynı şekilde bakın. Sadece satırın iki satır boyunca. Şu altta olursa kısa, baştan sona uzun çizgi olursa büyük İ olacak. Çiziyoruz yukarıdan aşağıya. Sonra şapkasını koyuyoruz sevgili öğrencilerim. Hemen arkasından da lütfen yazma videomuzu ve hece kelime okuma videomuzu izleyelim. İ sesi pekişmiş olsun. Sonraki derste hemen görüşelim. Hoşça kalın.